Merhaba, ben Şina. Kanalıma hoş geldin. Bugün sana çok güzel bir sivilce kremi önermeye geldim. Bu kremi ben kendim de kullandım. Çünkü yakın bir zamanda neden olduğunu asla anlayamadığım bir şekilde yüzümde sivilce çıkmaya başladı. Bu benim aşırı derecede sinirimi bozmaya başladı. Özellikle yanak bölgemde e, sivilce çıkarmaya başladım. Hala e, izleriyle uğraşmaktayım. Sivilcelerimden çok şükür ki e, kurtuldum. Şu anlık bir sıkıntı yok. Benim daha önce kullandığım kremin sadece şu an piyasada muadili var. Ben daha önce Benzamycin diye bir krem kullanıyordum. E, fakat onun e, muadili var. Yani artık Benzamycin piyasadan kaldırılmış e, ve şu an muadili satılıyor. Yani Aknemix adında e, şu krem satılıyor şu an piyasada. Bu var. Eczanelerde satılıyor. elli lira gibi bir fiyatı var. E, tabii doktor e, yazdığı zaman reçeteyle gidip aldığınız zaman daha uygun alıyorsunuz. Bu böyle reçetesiz alınmış e, fiyatı. Ee, arkadaşlar bu böyle e, şeyden oluşuyor. Kendiniz hazırlıyorsunuz. Bir krem oluyor, bir tüpü oluyor, bir de bir sıvısı oluyor. Sıvısını o e, toz tüpün üzerine döküyorsunuz ve e, bir dakika boyunca, birkaç dakika boyunca böyle iyice birbirine geçene kadar çalkalıyorsunuz. Daha sonra üzerine ekleyip birkaç dakika boyunca karıştırıyorsunuz. E, bu şekilde kreminizi hazırlıyorsunuz. Dilerseniz hani eczanede falan da rica edip onlara da hazırlattırabilirsiniz. Ama bence çok da gerek yok. Yani bir atomu parçalamıyorsunuz yani. E, bu şekilde bir krem. E, dolapta tutmanız gerekiyor. Açıp şey yaptıktan sonra e, soğuk bir yerde bekletilmesi gerekiyor. E, o yüzden ben dolapta tutuyorum arkadaşlar. Bunu da belirteyim. E, yalnız sivilce kremi bende şöyle bir e, şeye sebep oldu. Cildimi aşırı derecede kurutuyordu. E, ben tamamen yüzüme uyguluyordum. Cildimi e, aşırı derecede kuruttu. Çok çok aşırı derecede kuruttu. Dolayısıyla ben her gece kullanmadım. Yani ilk aldığım zaman evet bir dört gün boyunca üst üste kullandım. Daha sonra aralıklı zamanlarda kullanmaya başladım. Dediğim gibi benim zaten yüzüm karma bir yüz. Yani böyle çok yağlı bir yüzüm yok. E, dolayısıyla e, çok kurutmaya başladı ve böyle hani ister istemez böyle kuruluktan dolayı böyle pul pul olmaya başladı. Ama gerçekten ama gerçekten sivilcelerime çok iyi geldi ve sivilcelerimi iyileştirdim çok şükür. Ve e, dikkat edin kullanırken e, kıyafetlerinize falan bulaştırmayın. Çünkü renk açıcı özelliği var. Yastık kılıfınızı çok böyle sevdiğiniz bir nevresim takımından olmasın. Yani böyle sıradan bir yastık kılıfı yapın ya da eski bir tişörtünüzü yastığınıza geçirin. Bu şekilde kullandığınız süre zarfında bu tür şeylere dikkat edin. Yani cildimde dediğim gibi çok fazla kuruluk yaptığı için artık hani lokal bir şekilde, yani sadece mesela sivilcenin üzerine uyguladım.
Birazcık da o şekilde kullandım. Sivilce sorunu yaşıyorsanız yani bu kremi gerçekten rahat bir şekilde alabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Ama tabii e, bazı insanlara bazı ürünler uymuyor maalesef ki. E, dilerseniz doktor tavsiyesi üzerine de kullanabilirsiniz. Yani doktora gidip işte benim birçok şey işime yaramadı, Aknemix kullansam nasıl olur acaba gibi bir doktorunuzla böyle kendi aranızda bir istişare e, ve bir durum değerlendirmesi yapabilirsiniz. Şöyle bir fotoğrafını da çekebilirsiniz. Şöyle yırtıkmış şu kısmı. Şöyle göstereyim sizlere. Evet. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsindir. Umarım faydalı bulmuşsundur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.